Mirac'ın ruh ve bedenle oluşu. İmam Razi rahmetullahi aleyh diyor ki, gerçeği araştıran zatlar buyurmuşlar ki, Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem ruh ve cesediyle birlikte Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya alıp götürdüğünün delili Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerdir. Kur'an-ı Kerim'de mealen, her türlü eksiklikten münezzeh olan Cenab-ı Hak, bir gece kulunu Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem alıp Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürdü buyurulmuştur. Muhakkak ki ayetteki abd, kul sözü, ruhla cismin birleşiminin adıdır. Bundan İsra'nın ruh ve bedenle birlikte olduğu anlaşılır. Buna diğer bir delil de şudur. Mealen, bir kulu namaz kılarken, onu namazdan men eden adam gördün mü sen buyurulmuştur. Bu ayetteki abd, kul sözünden maksat, cesetle ruhun toplamı olduğunda şüphe yoktur. Bir de mealen, bana şu hakikatte vahyedilmiştir. Allah'ın kulu ona ibadet için namaza kalktığı zaman, ayetinde buyrulan abd, kul sözünden maksat, ruhla cesedin toplamı olduğunda şüphe yoktur. Bunun gibi esra bi abdihi şerefli sözü de bu manadadır. Ve Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem esra bi, yani beni gece alıp götürdüler ve seyrettirdiler buyurduklarından da bu mana anlaşılmaktadır. Olayın bu şekilde olduğu açıktır. Bunun aksini bildiren bir delil yoktur. Bir de diyorlar ki, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu İsra haberini halka bildirdiği zaman çok kimseler inanmadı. İmanı zayıf olan kimselerden de niceleri eski dinlerine döndüler. Ahmak kimseler de inanmadılar. Eğer İsra olayı rüyada oldu diye bildirilseydi, hiç inanmayan olur muydu? Gidişi de Burak'la olduğu bildirilmiştir. Burak ise cisimleri götürmek içindir. Doğrusunu bilen Allah Celle Celaluhu'dur. İbnül Münir, İsra'nın gece oluşu şundandır diyor. Gecenin hali gündüze göre daha gizlidir. Müminlerin görünmeyene iman yönünden imanları artsın diye ve kafirlerin küfrü ziyadeleşsin diye gece oldu. İmam-ı Kastalani, İlahi Rahmet, Cilt iki, sayfa yirmi yirmi bir. on Mart Mevlana Takvimi.